Bu da bizim hani patozla harmanı çekiyoruz ya. Çektiğimiz zaman harman atıyoruz yani buğdayla e, şimdiki savurucu patozun hesabı e, buğdayla samanı ayırıyor yani. Yele verdiğin zaman harmanı ayırıyor yani. Bunu böyle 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 atıyorsun yani yele karşı. Bu eski e, düven dediğimiz şey eski patoz yani. E, eskiden şimdiki harman çeken patozun eskidenki öncesindenki aleti bu yani patoz. Bu da yağ yaydığımız, ayran yaptığımız bir şek. Bu da e, çiz sürülen eski öküzlere takılan boyunduruk. Şimdi bu da bizim e, buğdayımızı öğüttüğümüz zaman bu un çuval oluyor. Bu un çuvalını e, sırf günden annelerimiz eğirtmeçte eğiriyor. Ondan sonra ıstar dilezi seriyorlar, ıstarda dokuyorlar. Hani böyle yanlışlıyorlar. Un çuvalı haline getiriyorlar yani. Bu da un çuvalı bizim yörüklerin olmazsa olmazı. Mesela bir evde un çuvalı varsa o ev geçimi iyi demektir yani. O evin e, gidişatı iyi demektir yani. Çadırın yani. Bu çadırda kullanırız biz bunları. Şimdi buna gelince bu da e, bu köşe çulu. Bu köşeye konan mesela ilk kapının eşiğine gir, girilirken konulan veyahut da bu köşeye konulan köşe çulu derler buna. Bunu bu şekilde dokurlar. İşte bunun biraz daha şeyler var ama bunun bir kısmı şu şeyler yün, arasındaki direzisi kıl. Bu da bu da bizim alebe dediğimiz terkeybesi diyoruz buna. Çarşıya veyahut da okundu dağıtır eskidenki genelliklerimiz. Bu da erkeğin tıraş oluka tıraş peşkiri derler buna.
Devam.
Görmüş çekirdek. Şu hoşaltası yoğurt çalınan bir ürün. Bu da kaynanamın su içtiği testisi. Tıraş sandığı diyelim yani. Eski.
Şey, elinle göstermez. O şey, bak çekim olduğunda direktmen konuş. Bak.
Şu, şu da e, annemin dikiş nakış makinesi.
Şu da dedemden kalma dolma tüfek. Şu da yoğurt cingili. Şu da pantolonda dedemden kalma yün pantolon. Belki yetmiş seksen senelik vardır. Şu da halı yastığı. O da annemden. Onun kökenini pek bilmiyorum.
Kolay gelsin.
Şu da eski marangozların şeyi, matkabı. Şu da ekmek pişirdiğimiz saç.
Müzik çalsın.
Bu da Alercan'ın kızının İstanbul'un. Tamam.
Var benim.
Derim derim. Derim diyorlar.
Derin Şeyde, e, Kurtuluş'ta bizim eski Abdullah'ın babası gelin çadırların
Emmoğlu'yu da çalayım. Emmoğlu var büyük bizim de.
her şeyi
Eşyalarda kimini dedemden, kimini babamdan, kimini annemden, kimini sağdan soldan, atadan, öteden, komşudan.
Böyle bir şeyler biriktirdim yani. Biriktirmeye de çalışıyorum. Aşağı yukarı işte evleneli beri bu şeye meraklıyım yani. Evleneli beri bu aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir bu şeye meraklıyım yani. Her şeyin eskisine meraklıyım yani. Yeni nesil bir birçoğu da bir benim ayarımdaki olanlar biliyor yani. Ama bizden aşağıdakiler de çok da bilmez yani. Ya bir müze olmasını ben istiyorum yani. Mesela ben müze olmuş olsa birçoğunu bağışlarım ve sergilerim yani. Şimdi onun için bizim mutumuzun ürünü başka yere gitmesin yani. Ben öyle istiyorum yani. Okulda öğrenciler gelsinler, böyle meraklı olanlar gelsinler, baksınlar.